Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hangi bitkiler birbiriyle tozlaşır, çapraz tozlaşma olur, yan yana dikilmez, onları anlatacağım. Hem de bahçemi, ata tohumlarımı tanıtacağım size. Bazı püf noktaları vereceğim ekimle alakalı. Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz bahçe sırık fasulye, yemeklik kılçıksız sırık fasulye bahçesi. Aşağıda bir bahçem daha var. Çok ileride, bahçenin köşesinde. O da kuru fasulye, kılçıklı kuru fasulye bahçesi. Bunu niye ayırdım birbirinden? Çünkü benim kılçıksız fasulyemin yanına kuru fasulye dikersem kılçıklı olan, seneye benim fasulyem tozlaşmadan dolayı, bu sene değil ama seneye kılçıklı olacak. O yüzden çok dikkat etmek lazım yemeklik fasulyelerde. Şu fasulyemimin dökümüne bakın, çok güzel. Toplanmış halleri bu. Bununla da annemin fasulyesi kaldı. Rahmetli annem ekerdi. Şöyle alacalı gibi de var. Çok lezzetli bir fasulye. Tamamı lezzetli. Şu 40 gün oturak. Bu bölgenin fasulyesi bu. Sırık istemiyorsanız da bundan yapabilirsiniz. Bu da lezzetli. 40 gün oturak. Bu bölgeye uygun bir fasulye. Gerçi bunların hepsi bu bölgeye uydu. Şimdi biraz da ekim konusunda biraz püf noktası vereyim size. Fasulyede, biberde, patlıcanda, domateste eğer ekimi geç vakitlere bıraktıysanız, geç vakitlere, aşırı sıcak biliyorsunuz bu sene hele bilhassa, sık ekim yapın. Yani birbirine dayansın, gölgesinde, yapraklarının altında sık ekim yapın. Sık ekim yapınca aşırı güneşten, sıcaktan çok zarar görmüyor. Şimdi ara ara mısırlar da diktim fasulyelerin arasına. Hatta bunları ekerken arkadaşlar, biz sizinle ektim ben bunları. Gördünüz nasıl ektiğimi. Şurada gene bir çeşitlerim var. Burada 4 çeşit fasulye var. Yıllardır aynı şekilde ekiyorum. Bozmadı birbirini bunlar. Ama kılçıklı ekilmez yanına. Bu İzmir Ayşe çok müthiş bir dökümü var. Toplanmış hali bu. Şöyle yapıyorum tohum almada da. Tohum bıraktım tamamını. Alt tarafını. Şu belden aşağısını tohum bıraktım. Aynı şekilde bunlar da öyle. Bunlar hep tohum olacak. İzmir Ayşe lezzetli bir tür, çalı görünümünde. Şu da çok güzel bir tür. Bu da sarı kız. Ben bunun adını sarı kız diyorum. Sarı kız verdim. Başka adını bilenler varsa da yazabilirler. Çok çabuk pişer. Güzel, yumuşak bir fasulye. Hemen pişer 10 dakikada.
Bu da gene sarı kız. Lezzetli, çok narin bir tür, güzel. Bunların tamamı erkenci arkadaşlar. O şu İzmir Ayşe ilk verenlerden hemen geçiyor. Yenisini ekiyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Güzlük fasulyeyi şimdilerde ekmeniz gerekiyor. Kabaktan bilgi vereyim. O da tozlaşmayla, çapraz tozlaşmaya çok giriyor. Bu sene mesela turuncu ve yeşil bal kabağını yan yana dikersem, seneye turuncu ve yeşili yan yana dikersem, seneye alacalı bir bal kabağım oluyor. O tozlaşmadan bir örnek vereyim size şurada. Çapraz tozlaşmada. Şurada kendiliğinden dolmalı kabaklar çıktı. Hatta toplama zamanı gelmiş. Şurada da var bir tane. Şunu da alayım. Arkadaşlar yanında süs kabağı varmış. Süs kabağı o pütürlüklü olandan. Bu da pütürlüklü olmuş ama dolmalık kabak. Pütürlüklü olmuş. Düz düz dokusu değil de pütürlüklü olmuş. Bu tozlaşmaya örnek kabakta. O yüzden bal kabağıyla sakız kabağını yan yana dikmeyin. Şimdi seraya bakalım. Orada da çok değerli bilgiler vereceğim size. Arkadaşlar biberde çapraz tozlaşma çok önemli. Yani bizim bu sene tatlı olan sivri biberimiz, kıl biberimiz, salçalık, dolma ne varsa yanına acı dikersek aynı alanda tamamı acılaşıyor. Bu yıl değil ama seneye. Çünkü tohumun içinde oluyor, seneye oluyor. O acılaşma muhakkak her bahçenin bu bahsettiğim bitkileri 150-200 metre ötesine dikin. Bu önemli. Bu seranın içi tamamen tatlı biber. Şu dökümlere bakın. Bunları toplanmış hali arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Bunları tohum bıraktım. Her zaman belden aşağısını tohum bırakırım. Yukarıları toplarım. Siz de öyle yapın. O zaman verimli olur. Şunlar da kapya. Sarı dolmalar tamamı yıllarca sürdürdüğüm şeyler, biberler, bütün tohumlarım. Yıllarca sürdürdüğüm tohumlar, kıl biberler. Zannediyordum ki Gösteririz onları. Öyle görün. Kıl biberleri mi kaybettim zannediyordum. Çok emin değildim. Kıl biber olduğundan çıkınca çok sevindim. Tamamı kendi ektim Şubat'ta. Hatta bunları da beraber ektik sizinle. Şunlar kızarmaya başlamışlar. Şunlar arkadaşlar tohum olacaklar. Şunlar. Charleston kıl biberler kızarmaya başladılar. Şurada balık biberler var. Hiç toplamadım da henüz. Fırsat bulup toplayamıyorum da. Şu yeşil normal sivri etli. Çok çeşit var arkadaşlar. Hangi birini göstereyim? Şurada daha iri bir Charleston. Yıkılıyor bunlar. Şimdi bağlayacağız arkadaşlar. Diyorlar ki ata tohumu verimli olmuyor. Nasıl görüyorsunuz verimi? Sadece tavuk gübresi, çiftlik gübresi, başka bir şey yok. Yıkılan yerler kırılmış dallar. Şimdi gördüm onu da. Toparlayacağız birazdan. Şimdi domateslere gidelim. Oradan da biraz bilgi vereyim. Şu taraftan domateslere. Bu seramda tohum seram. Burada birçok tohum oldu. Kaldırdım. Şimdi havuçla maydanozu bekliyorum. Arkadaşlar burası da domates bahçe. Şurada bahsettiğim kuru fasulyeleri oraya diktim. Domateslerin arasına mısırları niye serpiştirdim? Domatesler yaz sıcağında gölgelensin diye biraz. Hem de mısır yiyelim diye. Seyrek olmasının avantajı çok güzel oldu mısırda. Seyrek seyrek diktim. <coughs> Ektim. Arkadaşlar koçanlara bakın. <coughs> Pardon. 1, 2, 3, 4, 5. <coughs> Pardon. Arkadaşlar şuraya bakın. Reyhanlar ve kekikler kurumuşlar kuraktan. Şu tarafta.
<coughs> Tozlaşsın diye. Bitkiler, böcekler uzaklaşsın diye hem de arılar tozlaşmayı sağlasın diye reyhan ve kekik diktim sebzelerin arasına. Şurada çapraz tozlaşmadan bir daha bahsedeyim. Burada 20 çeşit domates var. Bu sene domateste sorun yaşadım. Şunun için ama. Sıcağın etkisi olsa da farklı bir sebebi var. Toprağımız çok kirliydi. Bahçeye bir tır kum serdik. Kumu da iyi çapa makinesi iyi döndüremedi. Tam kaynaştıramadı gerçek toprakla. Dolayısıyla domatesi kuma dikmiş gibi olduk. Oradan verim sorunu yaşıyorum bu sene. Tohum alacak kadar olur inşallah. Şurada mısırda çapraz tozlaşma var, onu da söyleyeyim. Mısırda şöyle var. Mesela siz patlamış mısırla normal yemeklik mısırı yan yana dikerseniz seneye patlamış mısırınız patlamaz. Onu yan yana dikmeyin kesinlikle. Çok uzakta bir yerde olsun. Ya da şöyle diyeyim. Beyaz mısır diktiniz, ektiniz. Yanına da kırmızı mısır ektiniz. Seneye beyaz kırmızı karışık bir mısırınız olur. Yani rengarenk mısırınız olur. Mısırda da öyle bir durum var. Şimdi domates de çok fazla görünmüyor. Çapraz tozlaşma fazla görünmüyor. Yıllardır ekiyorum. Aynı şekil oluyor. Pazıda tozlaşma oluyor, onu da söyleyeyim. Mesela bununla farklı pazılar yan yana geldiğinde farklılaşabiliyor. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar, yıllardır ektiğim domatesler aynı şekilde çıkıyor. Fazla tozlaşma olmuyor. Siyah çeri o da. Çok güzel bir tür. Burada 20 çeşit domates var. Dün topladım birazını. İlk defa dün topladım. Şunu. Şu da düşmüş. Normande biftek diye bir domates. Güzel bir tür bu da. Çok çeşit var burada. Şu neymiş? O da ondan. Normande biftek. Isırgan suyumuz orada. Dökülecek. Bir sürü çeşit var arkadaşlar. Hangi birini söyleyeyim? Şu da verimi çok fazla şunun da. Bu İtalyan erik domates şu. Verim güzel bunda da. Çeşit çok. İtalyan erik domates. Şu da İtalyan San Marzano çeşidi. Şu. Kurutmalık daha çok bu. Çok güzeldi verimi işte. Kumdan dolayı bu sene ilk defa bu sene verim az.
Şunları bu sene edindim arkadaşlar. Malabar ıspanağı. Şöyle bir sıra diktim. Geçen gün yumurtalı yaptım ondan. Çok lezzetli yoğurtlu yumurtalı. Bildiğiniz ıspanak tadında. Az semizotu tadı var. Çok ıspanak tadı var. Lezzetli bir tür. Bunu edinin derim. Kuru barbunyalarım, kuru fasulyelerim. Onlar da tozlaşma olsa da sorun yok. Zaten kılçıklılar. Bahçe bakımı konusunda anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.